Tavuk civcivleri de denemiştik. 19 tane koyduk. Bunlardan 4 tanesi boşmuş. Kalanlarının bugün çıkım günü. Bakalım bakalım kaç tanesi çıkmış. Ay maşallah, ay maşallah.
Sarı sarı.
Kaç tane?
<laughs> Şu an
Bir. İki tane mi çıkmış?
iki tane var.
Açaklamışlar. İstersen kapatalım mı?
Aynen aynen fazla hiç.
Üşümesin hayvanlar. Bakalım yarına kadar bekleyeceğiz. Hayırlı bereketli olsun. İlk tecrübemizde de civciv aldık. Maşallah. Elektrik tesisatına döşemeye başladık arkadaşlar. Isıtıcı, ampul takacağız. Film ısıtıcı, burası da aydınlatma olacak. Bu hayvanlar büyüdükten sonra ısıtıcıyı kapatacağız. Sadece aydınlatmayla bir süre büyüyecekler. Her kata ayrı ayrı tesisat döşeyeceğiz. Buraya da iki tane ısıtıcı, bir tane aydınlatma koyacağız. Yine ızgarası, gübre tavası, köpük yapacağız. Çalışmalara hız kesmeden devam ediyoruz. Yine bilgilendirmede bulunacağız. Merak ettiğiniz, öneride bulunacağınız noktalarda olursa yoruma yazmayı unutmayın. Bizi de bilgilendirirseniz çok memnun oluruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, aydınlatma işini tamamlamış bulunmaktayız. Her kata birer tane aydınlatma koyduk. Tabii biz şu an denemek için bunu böyle yaptık. Tesisatımızı döşedik. Bu bizim sürekli yanacak olan aydınlatmamız. Her katta görüyorsunuz çalışıyor. Maşallah. Yine her katında ızgarasını da köpük yaptık. Bakın yalıtımı daha sağlam olması açısından ben bu kapıların tel olan çerçevelerine de köpük döşedim. Sadece şuralardan havası alsa ilk aşamada yeterli olacak diye düşünüyorum. Bunlar prototip. Yani istediğim zaman bunları söküp alabiliyorum. Şöyle yukarı tutacak olursam buradan gelen aydınlatma kablosu şu çoğaltıcıda birleşiyor. Bir tane enerji, 3 tane çıkış, 3 tane çıkışa da üçünün aydınlatması bağlı. Bunu böyle yapmamızın amacı, diyelim ki aydınlatmayla işimiz bitti. Kafesin birini kullanamıyoruz. Bunu buradan söküp iptal edeceğiz. Bunu taktığımız zaman yanacak. Veyahut da bunu herhangi bir yere taşırken kablolar fazlalık yapmasın diye şuradan alacağız. Tek parça halinde bunu götüreceğiz. Şimdi bu mekanizmasının aynısını termostatlı sisteme de kurgulamayı düşünüyoruz. Onu da ilerleyen zamanlarda yapabilirsek sizinle paylaşacağız.